Merhaba, bugün gümüş analizi yapıyoruz. Hoş geldiniz. Piyasalarda şu an büyük bir karar anındayız diyebilirim. Gümüş için önümüzdeki günler ya 58.50 hedefine doğru güçlü bir yükseliş trendi başlatacak ya da 48.80 desteğine doğru sert bir geri çekilme yaşanacak. Hemen grafiğe geçelim ama başlamadan önce bu tarz net ve sade analizleri kaçırmamak için abone olup kanalımıza destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Şimdi güncel yapıyı adım adım inceleyelim. Öncelikle genel görünümden başlayalım. Gümüş için kısa vadeli görünüm yükselen kanal içinde olduğu için şu an pozitif bir yapıda. Fiyat bugün 54 direncinin hemen altında. Bu alandaki çözülme kısa vadeli yönün netleşmesi açısından belirleyici olacak. Piyasanın gözü ise şu an Aralık'taki FED faiz kararında. Normalde faiz indirimi beklentisi çok yüksekti. Ancak son güncel verilerle bu beklenti hızla düştü diyebiliriz. Artık FED yetkilileri bekle gör politikasına yakın duruyor ve faizi sabit tutabilirler. Bu belirsizlik ortamı gümüş gibi değerli metalleri direkt olarak etkiliyor maalesef. Şimdi biz bu makro zemin üzerindeki teknik seviyelere bakabiliriz. Grafikte takip edilen ilk ve en kritik destek seviyemiz 48.80 seviyesi burası. Burası bizim için ilk gevşeme noktası diyebilirim. Bu bölgenin altına geçilmesi teknik yapının zayıfladığı anlamına gelir. Buradan da 44 yani satışın daha da derinleşeceği seviyeye doğru bizi götürür. Burası sert bir geri çekilme baskısı oluşturabilir bize. Burası kritik bir nokta. Yani 48.80 üzerinde durulması gereken, fiyatın aşağısına sarkmaması gereken bir nokta. Yukarı tarafa bakacak olursak 54 seviyesi direnç seviyemiz. Burası 58.50 hedefine giden ana kapımızdır. Bu bölgenin aşılması ve üzerinde kalıcılık sağlanması fiyatın yukarı yönlü genişleme alanı kazanmasına yol açar ve yükseliş ihtimalini buraya kadar güçlendirir. Trend tarafına bakıldığında ise dip oluşumu sonrasında fiyatın net bir yükselen kanal yapısı içerisinde ilerlediğini görebiliriz. Fraktal yapıda ise grafikte net olarak izlediğimiz şuradaki V formasyonu oluşumunu takip ediyor olacağız. Bu formasyonun bozulmaması yani 48.80 desteğinin korunması mevcut hareketin devamı için bizler için çok önemli bir gösterge. Özetlemek gerekirse de durum net. 48.80 üzeri pozitif ve rahat, 48.86 ise riskli bir bölge. 54 üzeri ise 58.50 hedefine giden yükseliş ihtimalinin güçlendiği bir bölge. Bu kanal bizim için kritik bir seviyede diyebilirim. Gümüşte diyeceklerimiz bu kadar. Analize vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Ben Ömer Koç. Yeni analizlerde görüşmek üzere. Yatırımlarınızda başarılar dilerim. Bol kazançlar.